Toplam doğurganlık hızı toplumların sağlık düzeyini, demografik geçiş açısından hangi durumda olduklarını, hangi dönemde olduklarını gösteren önemli bir ölçüttür. Toplam doğurganlık hızı kabaca 15-49 yaş arasında bir toplumdaki bir kadının sahip olması beklenen çocuk sayısının ifadesidir. Yani toplam doğurganlık hızı İstanbul'da 2015 yılında 2.5 bulunmuştur dediğimiz zaman bunun anlamı İstanbul'da 15-49 yaş arasındaki kadınların sahip olduğu ortalama çocuk sayısı 2,5, 2.5'tir anlamına gelir. Teknik olarak ise bu kadar basit değildir. Teknik olarak toplam doğurganlık hızını hesaplamak istediğimiz zaman o bölgede 15-49 yaş arasındaki kadınlarda yaşa özel, her yaş için yaşa özel doğurganlık hızlarını hesaplarız. 15. yaş için, 16. yaş için, 17. yaş için doğurganlık hızlarını hesaplarız. Yani bir yıl içerisinde 15 yaşındayken doğum yapmış kadın sayısı bölü o yıl ortasındaki 15 yaş grubunda olan kadın nüfusu çarpı 1000 artı 16 yaşında iken doğum yapmış kadın sayısı bölü o yıl ortasında aynı bölgedeki 16 yaşında olan kadın sayısı çarpı 1000 artı 17 yaş, 18 yaş, 19 yaş ve 49 yaşa kadar bütün yaşlar için yaşa özel doğurganlık hızlarını hesaplayıp topladıktan sonra toplam doğurganlık hızını bulmuş oluruz. Toplam doğurganlık hızının halk sağlığı ve toplumlar açısından bir diğer önemi de başında söylediğim gibi demografik geçişin hangi döneminde olduğunu göstermeleri açısındandır. Demografik geçişin dördüncü dönemine giren toplumlarda toplam doğurganlık hızı 2.1 olur. 2.1 toplumların doğurganlık ve ölümlülük açısından dengede olduğu, nüfuslarının doğumlara ve ölümlere bağlı olarak artıp azalmadığı dönemi ifade eder. 2.1 demografik dengenin oluştuğu bir durumdur. Yani göçler dikkate alınmaz ise toplam doğurganlık hızı 2.1 olan bir toplumda artık doğumlara ve ölümlere bağlı nüfus ne artıyor ne azalıyordur.